Bazı hikayeler vardır, sizi derinden sarsar ve asla unutamazsınız. Bu, bir adamın otuz yıl boyunca emek verdiği ağacın kesilmesine karşı verdiği zekice mücadelenin hikayesi. Tam otuz yıl önceydi. Küçük bir bahçeye dikilmiş incecik bir fidan. O zaman kimse, bu fidanın bir gün göğe yükselen bir ağaca dönüşeceğini bilemezdi. Ama o adam biliyordu. Onun için bu sadece bir ağaç değil, hayatının bir parçasıydı. Adam sabah erkenden kalkar, ağacın toprağını havalandırır, yapraklarını tek tek temizlerdi. Çocuklar büyüdü, ev değişti, hayat ilerledi. Ama o ağaç hep orada kaldı. Her yaprağı, her dalı onun emeğini ve sevgisini taşırdı. Adam bu ağacı bir evladı gibi sevdi, ona gözü gibi baktı. Bahçesi onun mabediydi, ağacıysa o mabedin kalbiydi. Ama bir gün belediye kapıya dayandı.